Strese nasıl yola çıkılıyor? Nasıl baş... <laughs>
Abi kendi kendine gülen bir insan. <laughs> Evet.
İzlerken de gidiyor.
Yok yok, bana yetmedi. Ben yeter. Yeter artık.
Hayır, hayır Tuğçe, Tuğçe tamam. Sakin ol, sakin ol. Tamam, bitti.
Ay ne güzel, ne güzel. Cam tavan. <laughs> Bora Bey nasıl buldunuz?
Ateşe körükle gidiyormuşuz gibi geliyor bana biraz ada.
Siz bana güvenin. Siz bana güvenin Bora Bey. Halledeceğiz. Çok işe yarayacak, göreceksiniz.
Göreceğiz, göreceğiz ama tam senlik bir hareket biliyor musun? Yani ben 40 yıl düşünsem bir çifti barıştırmak için boks salonuna getirmek aklıma gelmezdi.
Şimdi planımızı başlatalım. Yumruklar atılsın, sinirler yatışsın, aşk depreşsin.
Ya hoş geldiniz, gelin. Gelin arkadaşlar, gelin.
Ben kuruluyorum o zaman, çekime başlıyorum.
Yok, yok, çekim mekim yok, hiçbir şey yok.
Şey, yani salonun sahibiyle röportaj falan bir şeyler.
O da yok.
Niye geldik o zaman buraya, ben anlamadım ki.
Tabii ben açıklıyorum. Şimdi biz toplantıda ne konuştuk? Öfke, sinir, stres değil mi? Değil mi? Şimdi bu öfke, sinir, stresi burada bırakıp gideceğiz. Yani gidecekmişiz, değil mi?
Bora Bey biraz dümdüz anlattı. Öyle değil, ben anlatayım hemen. Şimdi bizim patronumuz Bora Bey. Bora doğru söz, koskoca Bora doğru söz. Her zaman ne der?
Nedir?
Ne der?
Ay ne der ya, çok şey diyor, ne bileyim.
Gözlem, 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 gözlem der.
Öfkeden arınmanın yollarını ilk önce kendi üstümüzde göreceğiz, gözlemleyeceğiz, deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Ondan sonra yazıya dökeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yani? Dövüşecek miyiz?
Yok artık.
Var artık, var artık. Ben sana kıyafet getirdim. Adada Tuğçe'ye. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hadi yürüyün.
Yok.
Alır mısın?
Hadi, hadi kıyafetini değiştir.
Alır mısın? Alır mısın yanına? Gel bakalım.
Kız yürü.
Gel bakalım. Gel, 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 gel.
Tuğçe Hanım yürüyün. Hadi yürüyün bakayım.
Korkma oğlum, bir şey olmaz lan.
Gel, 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 gel. Hadi, hadi Tuğçe Hanım. Hadi Tuğçe Hanım, ne duruyorsunuz? Size söylenen yalanları düşünün. Yapılan haksızlıkları düşünün, tamam mı? Ne olacak onlara? He? Göz ardı mı edeceksiniz? Hayır, hayır. Size ezip geçmelerine izin mi vereceksiniz? Hayır, hayır. Tabii ki de hayır. Vurun ona. Ağzına burnuna vurun, vurun, vurun. Kırın ağzına burnuna. Hadi vur, hadi vur kızım. Hadi.
Öyle arkanı dönüp gitmek kolay.
Böyle ya. Evet.
Şş, bana bak, ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Şş, bir şey diyeceğim sana. Sen mi ikna ettin adayı bizi barıştırmaya?
Isın biraz, ısın.
Ha? Kız da şaşırdı tabii.
Isınıyor musun?
Koskoca Tuğçe Dikman köpek çektiği sevgilisiyle barışmak istiyor. E tabii aramızdaki o muhteşem sırrı nereden bilecek? Bilemez ki harbiden. Sır demişken ne oldu bizim iş?
O iş olmuyor.
Ah! Oldur o zaman.
Alp var diyorum. Başında Alp var.
E kurtul o zaman.
Nasıl kurtulayım?
Neyse. Hadi. Benim neden burada olduğumuza dair en ufak bir fikrim yok Ada.
Hadi.
Ya stres atmaya geldik dedim ya. Siz beni dinlemiyor musunuz? Duymuyor musunuz Bora Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dinlemiyorsunuz. Yok yok dinlemiyorsunuz. Belli, belli.
Duyuyorum ben seni. Hadi, hadi. Madem stres atmaya geldik hadi. Dökül. Dök içindekileri. Hadi.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey. Ben sizi affedeceğim dedim ama tekrar asistanınız olacağım demedim. Tamam mı?
Oo, sen neden bu kadar sinirlisin ya? Tamam. Hadi stres atıyoruz madem. Susma, konuş. Konuş hadi, bana Meltem'den bahset. Ha?
Madem susuyorum nereden çıkarıyorsunuz bunları? He?
Ama bak, Meltem deyince bile gözlerinden ateş çıkıyor Ada. Tamam. Ne istediğini söyle bana.
Söylüyorum ama duymuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz Bora Bey, hiç.
Duyuyorum. İleri gittiğimi düşünüyorsun ve benden bir özür bekliyorsun. Doğru duymuş muyum?
Beni bu kadar önemsemeyin Bora Bey. Bir çalışanınız yani. Bu kadar önemsemeyin.
Söylerim bak, her şeyi söylerim.
Yeter be, yeter! Ben seni gebertmesini bilirim. Sen beni nasıl terk edersin? Ben Tuğçe Dikman'ım, anladın mı sen?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tuğçe.
Mahalle kavgasına çevirdiniz işi ya. Böyle olmaz. Biz centilmen centilmen stres atmaya geldik buraya ya.
Rüzgar. Rüzgar iyi misin?
Evren. <laughs>
Ne evreni oğlum? Bora ben, Bora.
Patron.
Çıldırtıyor beni ya.
Bora Bey bakın. Bakın çıldırtıyor dedi yani aşkından delidir. Anladılar. Aşkından deliriyorlar, anladılar.
Yok ben söyleme. Ben söyleyamadım, seni geberteceğim.
Saçma sapan konuşma, ayır Ada. Demek ki neymiş? Boks salonu stres atmak için doğru bir yer, mekan değilmiş değil mi?
O zaman şey yapalım.
Heh, ne yapalım?
Centilmenlik geri boksör sarılması yapalım.
Heh, tamam. Çok güzel fikir. Gel. İttir.
Abi patron.
Ortada buluşsunlar hadi.
Allah Allah Allah.
Hayır ya.
Ya beni haşet etti bu. Ben buna sarılmam. Hayır. Tamam.
Ben çok meraklıyım sana sarılmaya çünkü.
Tamam işte sarılmayalım, ne güzel.
Hadi.
Ya ne var sarılmakta ya? Centilmenlik boksör sarılması bu.
Tabii.
Bu boksör sarılması ha?
Centilmenlik sarılması. Güzel şey. Sinir, stres, öfke hepsi gidiyor. Tamam. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Hadi.
Centilmenlik sarılması. Hadi kıza sarıl. Hadi centilmenlik sarılması, boksör sarılması hadi.
Hadi.
Yok abi ben almayayım. Sağ olun. Yok.
Yetmedi sana herhalde. Ben yok.
Hayır Tuğçe. Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin ol.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.